Hepinize merhabalar. Başlıyorum oyunuma ben. Biliyorsunuz gene oyun videosu çekeceğim. Bu oyunu çekeceğim sizlere. Her zamanki gibi. Çünkü devamını çekiyorum. 13 abonemin gelmesini istiyorum. Kanalı da değiştirmeye çalışıyorum. Yani sizler için kanalı da bulmaya çalışıyorum. Bana birkaç kişi ad sundu yani. Yani annem, babam, abim sundular bana. Ben de bu videoyu çekmeye kararı aldım. Şunun kim olduğunu biliyorsunuz. Arkadaşlar. Arkadaşlar yani şimdi bir kurgu yapacağız. İstediğimizi yapabiliriz. Bizden herkesin korkması lazım arkadaşlar. Ama bir kurt olmak bu kadar şey değil arkadaşlar. Sesimi biraz yükselteyim. Yoksa sonra videoda çıkmıyor. Çok sinirleniyorum. Sesimi o yüzden biraz yükselteyim. İşte amanın. Hadi sizin için. Mal tilki. Gerizekalı. Özür dilerim arkadaşlar. Çok çok özür dilerim arkadaşlar ya. Sizlere böyle kötü örnek olmayacak istemedim. Olmak istemedim. Neyse işte böyle bir kurdum ben. Aman ya. Anne. Anne. Anne ya. Çok canı var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi onu indiriyorum ve kazanıyorum.
Ve yiyorum. Karnımız doymuş arkadaşlar. O yüzden şimdi suya gidip su içmemiz lazımmış. Ben bu oyunu çünkü daha önce oynadım. Şimdi su içmemiz lazım. O yüzden sorular gelmiyor bana. Onu bir öldürsen sen. Ya. Öleceğim arkadaşlar. Bakın dediğim gibi ölüyorum. Dağlardan suya gideyim ben. Ya arkadaşlar bazen çok rahat hareket edemiyorsunuz bu oyunda. Yani tam gidecektim. Puh, orada bir hayvan beliriyor. Bak az önce oraya gidecektim. Puh diye bir hayvan beliriyor. Gelin şunu öldürelim örnek. Aa, arkadaşlar evimiz oldu. Arkadaşlar evimiz oldu bakın. Yeah. Ben şurada uyuyacağım arkadaşlar. Sanki oyunu bana öğretiyor gibi hissediyorum kendimi. Ama öğrenmiyorum, merak etmeyin. Ya ne yapayım ben dışarıda? Ben evimde durmak istiyorum arkadaşım. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi birkaç gün sürekli sürekli ama sürekli uyumam lazım. O kadar çok uyumam lazım ki. İnanmayacaksınız.
Arkadaşlar, şimdi sizlere iletiyorum. Babam bunu paylaştı hatta. Ben yazdım kendisine. Şey yazıyor. Hep birlikte yeneceğiz bu koronayı.